Bazen en sağlam görünen evliliklerin temelinde kimsenin konuşmadığı, hatta fısıldamaya bile korktuğu sırlar yatar.
Kesinlikle.
Bugün elimizdeki kaynaklarda tam olarak böyle bir sırrı, bir kadının evliliğinin en karanlık köşesine yaptığı yolculuğu anlatan. Yani son derece kişisel bir metin. Leyla'nın itirafı.
Bu metni okurken aklıma hep Carl Jung'un o meşhur sözü geldi. Hani der ya, en tehlikeli yalanlar kendimize söylediğimiz sessiz olanlardır. Leyla'nın hikayesi de tam olarak bu. O sessiz yalanların bir fırtınaya dönüşmesi.
Çok doğru. O yüzden bugünkü derinlemesine incelememizde tek bir merkezi sorunun izini süreceğiz. Birini sahiplenme arzusunu pekiştirmek için tasarlanan bir fantazi, nasıl olur da tam tersine döner ve kontrol etmeye çalıştığı kimliği yok eder?
Ve daha da önemlisi, insan neden kendini yok etmekle tehdit eden bir şeyin peşinden gider?
Aynen. İstersen en baştan başlayalım. Her şeyi tetikleyen o akıl almaz tekliften.
Tabii hikaye son derece sıradan bir akşamda başlıyor. Leyla ve kocası televizyon izliyorlar. Kocası sanki bir iş toplantısı organize ediyormuş gibi son derece sakin, soğukkanlı bir tonla Leyla'ya dönüyor.
Evet.
Ve ondan başka bir adamla birlikte olmasını istiyor. Kendisinin de tüm bunları odanın bir köşesinden izlemek istediğini söylüyor.
İnanılmaz. Yani bu böyle anlık bir fantazi patlaması gibi değil.
Hiç değil, üzerinde düşünülmüş, planlanmış bir talep gibi sunuluyor.
Leyla'nın ilk tepkisi ne oluyor? Herhalde hepimizin vereceği tepki olmuştur.
Tabii ki önce bir şok, bir inanmazlık ve ardından panik dolu bir kahkaha ama kocası geri adım atmıyor.
Atmıyor, hatta durumu daha da karmaşık hale getiren bir çerçeveye oturtuyor, değil mi? Yani bunu bir ihanet olarak sunmuyor.
Aynen öyle ve işte burası işin psikolojik düğümünün atıldığı yer. Kocası bunu bir ihanet teklifi olarak değil, tam tersine en üst düzey yakınlık ve sevginin en karanlık kanıtı olarak paketliyor.
Bir dakika, sevginin kanıtı mı? Nasıl yani?
Ona söylediği şey tam olarak şu. Sana o kadar güveniyorum ki seni başkalarıyla paylaşabilirim çünkü biliyorum ki sonunda yine bana döneceksin. Onlar sadece bir gölgeye dokunacaklar.
Vay be. Bunun altında yatan çok narsistik bir sahiplenme var ama.
Kesinlikle. Paylaşmak kelimesi kulağa çok cömertçe geliyor ama burada anlamı tamamen farklı.
Bu bir paylaşım değil, bu bir güç gösterisi. Yani o benim malım ve onunla ne yapacağıma ben karar veririm. Hatta onu başkasının arzusuna bile ben sunarım demek gibi bir şey bu.
Tam olarak bu. Bilinç kilidinde hep konuştuğumuz o egemenlik ilanı meselesi.
Kocasının bilinç dışı mesajı şu, o o kadar benim ki üzerindeki başka bir erkeğin arzusuna bile ben izin veririm.
Leyla burada bir özne değil yani.
Değil. Kocasının kendi gücünü ve kontrolünü test edeceği, kanıtlayacağı bir nesne konumuna indirgeniyor. Bu teklif Leyla'nın kimliğine yönelik ilk büyük saldırı aslında.
Peki, Leyla'nın ilk öfkesi ve kendini kafese kapatılmış bir hayvan gibi hissetmesinden sonra ne oluyor da bu korkunç teklif bir olasılığa dönüşüyor?
Hah.
Metinde iğrenç teklifin içinde küçük karanlık bir tohum hissettiğinden bahsediyor. O tohum ne tam olarak?
O tohum görülme ve arzulanma ihtiyacı.
Anladım.
Leyla, metinde yıllardır evliliğin ve anneliğin rutininde kendini görünmez hissettiğini anlatıyor. Sadece bir eşya, bir anne, bir ev hanımıydım diyor.
Hı hı.
İşte bu ruhsal görünmezlik hissi içindeyken kocasının bu sapkın ve korkunç arzusu bile ne kadar çarpık olursa olsun ona bir sinyal gönderiyor.
Ne sinyali bu?
Sen hala arzulanan, tehlikeli, yasak bir kadınsın. Bu ona yıllar sonra ilk defa canlı olduğunu hissettiriyor. Korkunç bir yolla da olsa varoluşunu teyit ediyor.
Yani o görünmezliğin getirdiği ruhsal ölüm hissinden o kadar bıkmış ki bu sapkın teklif bile ona bir yaşam belirtisi gibi geliyor ve o duyguya tutunuyor.
Tutunuyor ve fikir gerçeğe dönüşmeye başlıyor.
Nasıl? Oyunu nasıl kuruyorlar?
Oyun dijital dünyada başlıyor. Birlikte bilgisayar başına oturup bir tanışma sitesinde profil oluşturuyorlar.
Beraber mi yapıyorlar bunu?
Evet, beraber. Kocası bu süreçte adeta bir sanat yönetmeni gibi davranıyor. Takma ismi o belirliyor. Leyla'dan türetilen Layla. Fotoğrafları o seçiyor. Masum ama davetkar olmalı diyor. Bu Leyla'nın bilincinin bir parçasını ayırıp ona yeni bir kimlik, bir alter ego, bir maske yaratma ritüeli.
Ve bu süreç ikisi arasında tuhaf yeni bir bağ da kuruyor sanırım. Metinde ortak bir günahın heyecanından bahsediliyor. Bu karanlık sır onları monotonlaşan evliliklerinde yeniden bir araya getiren bir şeye mi dönüşüyor?
Kesinlikle. Başlangıçta gelen kaba saba mesajlar Leyla'da bir tiksinti yaratıyor. Ama kocası bu mesajları okurken heyecanlandıkça Leyla'nın suçluluk duygusu yerini bu çarpık ortaklığın heyecanına bırakıyor.
Tehlikeli bir oyun.
Çok. Birlikte bir yasağı çiğniyorlar ve bu aralarındaki sönmüş kıvılcımı yeniden alevlendiriyor. Tabii kocası kontrolün tamamen kendisinde olduğunu sanıyor çünkü oyunu o başlattı.
Ta ki?
O mesaja kadar. Her şeyi değiştiren mesaja kadar. Aynen. Yüzlerce sıradan ve kaba mesajın arasında bir tanesi oyunu tamamen farklı bir seviyeye taşıyor. Bir adam Layla'nın vücudundan veya cinselliğinden değil, bambaşka bir detaydan bahsediyor.
Evet.
Adam şöyle yazıyor.
Kimse sana gülerken gözlerinin renginin karışımının ne kadar delice olduğunu söylemedi mi? Sanki içinde deniz ve gökyüzü çarpışıyor.
Vay be. Bu cümle bir bombadan farksız o zaman.
Farksız. Çünkü ona kadar gelen tüm mesajlar Layla'ydı, yani yaratılan sahte kimliği. Ama bu adam o maskenin arkasındaki Leyla'yı görmüştü. Onun en ince detayını, belki de yıllardır kocasının bile fark etmediği bir özelliğini.
İşte bu oyunun kurallarının değiştiği an. Eğer bilinç kilidini bir süredir dinliyorsan bilirsin biz burada ruhun en sessiz köşelerini açıyoruz. İşte o köşe görülme arzusunun tatmin edildiği andır.
Tam olarak o an. Yıllardır kocasının bile görmediği bir detayı bir yabancı fark etmiştir.
Bu görülme anı neden bu kadar güçlü? Yani neden bu tek bir cümle kocasıyla kurduğu o karanlık ittifaktan daha etkili oluyor?
Çünkü en temel insani ihtiyaçlarımızdan biri özümüzle görülmektir. Kocası onu bir nesne olarak sahneye koymuştu, diğer adamlar da onu bir cinsel nesne olarak görüyordu.
Hı.
Ama bu adam onun ruhundan bir parçayı, gülüşündeki o detayı fark etti. Nesneleştirilmenin ötesine geçti. İşte bu an Leyla'ya inanılmaz bir güç veriyor. Artık oyunun piyonu değil, sahibi olabileceğinin farkına varıyor.
Yani güç dengesi tamamen değişiyor. Kocasının onu nesneleştirmek için yarattığı aracı Leyla kendi gücünü keşfedeceği bir silaha dönüştürüyor.
Evet.
Metinde bundan en tatlı, en iğrenç intikam hazzını duyduğunu söylüyor. İntikamı kimden alıyor? Kocasından mı yoksa onu görünmez kılan hayattan mı?
Bence ikisinden de. Kocasından intikam alıyor çünkü onun kontrol fantazisini elinden alıyor. Sohbetlerin kontrolünü ele geçiriyor. Kendi kurallarını koyuyor. Kocasının artık senaryo istemiyorum, sadece anlat demesine rağmen oyunu kendi yönetiyor.
Anladım.
Ama daha derinde onu yıllardır bir eşya, bir anne, bir ev hanımı rolüne sıkıştıran hayattan da intikam alıyor. Yabancı erkeklerin ilgisi ve özellikle de bu görülme anı ona kaybettiği bireyselliğini geri veriyor.
Ve bu güç sarhoşluğuyla sanal dünya artık yetmemeye başlıyor.
Yetmiyor. Oyunun bir sonraki en tehlikeli aşamasına geçiliyor. Kocası ondan bir adamı eve davet etmesini istiyor.
Gerçek hayata taşıyorlar yani.
Evet. Tüm süreci yine kendisi yönetiyor. Buluşma ayarlanıyor ve son talimatı veriyor. Ben çalışma odasında olacağım, sadece yatak odasının kapısını kilitleme.
Ama aslında çalışma odasında değil.
Değil. Metinden anlıyoruz ki aslında yatak odasındaki dolabın içinde saklanıyor.
Bu sahne inanılmaz gerilimli. Evdeki o atmosfer, yabancı adamın gerginliği, her şeyin bir performans olduğunun bilinci.
Leyla'nın bu andaki motivasyonu ne? Gözlerinin sürekli dolap kapağının aralığına kilitlendiğini anlatıyor.
Performansı kesinlikle yabancı adama yönelik değil. O sadece bir figüran.
Evet.
Leyla'nın her hareketi, her titremesi, her fısıltısı dolabın içindeki kocasına yönelik. Bu an psikolojik erotizmin zirve yaptığı yer.
Bu kavramı biraz açalım mı? Psikolojik erotizmde asıl haz, fiziksel temastan çok zihinsel gerilimden, güç oyunlarından mı geliyor?
Kesinlikle. Yasakların çiğnenmesinden, rollerin oynanmasından. Bu sahnede Leyla yabancı bir adama teslim olur gibi yaparken aslında kocasının fantazisini en saf, en yoğun haliyle ona sunuyordu.
Bu bir ihanet değil o zaman.
Bu bir ihanet değil, çarpık bir sadakat yeminiydi. Biz burada bilinç kilidinde insan davranışlarının işte bu görünmeyen taraflarını analiz ediyoruz ya. İşte bu tam da o. Leyla kendi bedenini kocasının arzusunu körükleyen bir sahne olarak kullanıyordu.
Ve performansın doruk noktası da dolabın arkasından gelen boğuk bir nefes alma sesi oluyor.
Aynen, kocası dayanamıyor. Yabancı adam da bu tuhaf atmosfere dayanamayıp gittikten sonra dolabın kapağı açılıyor ve kocası çıkıyor. Yüzü bembeyaz, gözleri yaşlı.
Ve Leyla'ya sarılıp kulağına şunu fısıldıyor. Hiçbir zaman bu geceki kadar sana sahip olduğumu hissetmemiştim. Sen benimsin.
Kocası için fantazi tamamlanmış gibi değil mi?
Onun için evet, sahipliğinin nihai kanıtını aldığını düşünüyor. Fantazisi gerçekleşti, karısının kendisine ne kadar ait olduğunu gördü ve haz yaşadı. Oyunu bu şekilde sürdürmek istiyor.
Ama anlamaya başlıyor. Çünkü Leyla için oyun bitmişti. Daha doğrusu Leyla o oyunu çoktan aşmıştı.
Yani kocası yarattığı canavarla yüzleşiyor.
Yüzleşiyor. Kocası küçük, kontrol edilebilir bir oyun istemişti ama Leyla kendine paralel bir evren kurmuştu. Bu olaydan sonra kendine yeni bir kimlik yaratıyor. Gölge.
Gölge.
Evet, artık profilleri kendisi yönetiyor, kocasına rapor vermiyor. Artık kocası için değil, kendi parçalanmış ruhunu keşfetmek, o görülme hissini tekrar tekrar yaşamak için oynuyor.
Yani kocasının başlattığı oyun, kocasının tamamen dışlandığı bir alana dönüşüyor.
Tamamen. Çünkü başta da konuştuğumuz gibi görülme arzusu basit bir cinsel arzudan çok daha derin, çok daha temel bir ihtiyaçtır. Kocası bir kibrit çakıp küçük bir ateş yakmak istedi ama Leyla'nın içinde yıllardır birikmiş olan yanıcı madde bir orman yangınına dönüştü ve kontrol el değiştirdi.
Hikayenin sonu ise bir zafer mi yoksa bir trajedi mi karar vermek çok zor. Leyla oyunu kazanıyor ama kendini kaybediyor.
Artık ne kocasına ait olan Leyla ne de sanal dünyadaki Layla. Sadece bir gölge olduğunu söylüyor.
Evet.
Son itirafı da her şeyi özetliyor aslında. Ben bir mahkumum ama gardiyanım benim. Ve gardiyan mahkumuna aşık oldu. Ben bu kafesin kendisiyim.
Bu en baştaki sorumuza geri getiriyor bizi. Mutlak kontrol ve sahiplenme arayışı kontrol edilemez bir güç yaratarak nasıl geri teper sorusunun en acı cevabı bu.
Evet.
Leyla, kocasının onu hapsetmek için inşa ettiği fantezinin duvarlarını yıktı, evet, ama sonunda kendini o hapishanenin ta kendisi haline getirdi. Özgürlüğünü, kimliğini kaybettiği bir oyunda bulduğunu sandı ama aslında sadece kafesin şeklini değiştirmiş oldu.
Bu da bize görülme arzusunun sevgiden, sadakatten ve hatta korkudan bile ne kadar daha güçlü bir itici güç olabileceğini gösteriyor sanırım.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Peki bu hikayeyi ve analizimizi dinledikten sonra sana bir soru sormak istiyorum. Kendi hayatında, belki bir ilişkide, belki iş yerinde başkalarını memnun etmek veya bir yere ait olduğunu hissetmek için hangi maskeleri takıyorsun? Ve o maskenin ardında saklanan, görülmeyi bekleyen gölgeyi hiç fark ettin mi?
Üzerine düşünmeye değer bir soru.
Yorumlarda paylaş. Çünkü bilinç kilidi farkındalığın başladığı yer.